Merhaba arkadaşlar. Gerçek sayılar yaprak test 1'in çözümlerine bu videomuzda başlıyoruz. Bu testi PDF formatında indirmek istiyorsanız eğer açıklama kısmına link bıraktım. Oradan ulaşabilirsiniz. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın diyoruz. Eğer hala abone olmamışsanız bu hatırlatmamızı da yaptıktan sonra ilk sorumuzla başlıyoruz. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi rasyonel sayıdır? Eğer karekökün dışına çıkamıyorsa bu sayımız nedir? İrrasyonel bir sayıdır. Bu arkadaş irrasyonel bir sayı değil. Kök 36 karekökün dışına 6 diye çıkar ki bu arkadaş Q ile gösterilen rasyonel sayı olarak gösterebilir. Doğru cevabımız B seçeneği. Ancak diğerlerini de inceleyelim. Bakın burada kök 48 de dışarıya çıkamıyor. Kök 60 da A kök B şeklinde yazabilmesine rağmen ama tam anlamıyla dışarıya çıkamadıkları için bunlar da irrasyonel sayı oluyor. Doğru cevabımız B seçeneği oluyor. İkinci sorumuzdayız. Aşağıdakilerden hangisi rasyonel bir sayı değildir demiş. Eksi 1 tam onda 7. Bu sayı A bölü B şeklinde yazılabilir mi? Negatif 17 bölü 10 şeklinde yazılabilir. Yani A bölü B şeklinde yazılabilen bir sayı ve dolayısıyla rasyonel bir sayıdır. A'yı eledik. 5 dediğimiz bir doğal sayıdır. Doğal sayılar zaten rasyonel sayı olması gerekiyor. Peki A bölü B şeklinde nasıl yazarız biz bunu? 5 bölü 1 şeklinde yazabiliriz. A bölü B şeklinde yazılabiliyor. Bu da rasyonel sayı. Devirli ondalıklı sayılarımızın tamamı, bu şekildeki devirli ondalıklı sayılarımızın hepsi de A bölü B şeklinde yazılabilen sayılar oldukları için bunların tamamı rasyonel sayıdır. Dolayısıyla bu da gitti. Kök 20 dediğimiz sayı karekökün dışına çıkamayan bir sayı. A kök B şeklinde yazması önemli değil. Yani karekökün içinde hiçbir şekilde sayı kalmaması gerekiyor. Dolayısıyla bu arkadaş rasyonel bir sayı değil, irrasyonel bir sayıdır diyoruz. Üçüncü sorumuzdayız. A ve B tam sayılar olmak üzere aşağıdakilerden hangisi A bölü B şeklinde yazılamaz demiş. Yani A bölü B şeklinde yazılamazsa biz bunlardan rasyonel olmayan seçeneği bulmaya çalışacağız tabii ki. Biraz önce de söylediğim gibi devirli ondalıklı sayıların tamamı A bölü B şeklinde yazılabildikleri için rasyonel sayıdır. A bölü B şeklinde yazılabilir. Eksi kök 49 demiş. Kök 49 dediğimiz sayı dışarıya 7 olarak çıkar. Eksi 7'dir bu arkadaşın ederi ve paydasında gizli bir 1 olduğu için eksi 7 bölü 1 şeklinde yazılabilir. A bölü B şeklinde yazılabilir. Bu da gitti. 6 tam onda 4 demiş. Bu arkadaşı biz 64 bölü 10 şeklinde yazarız bakın. Şimdi burada 64 dışarıya 8 diye çıkar. Bölü kök 10 şeklinde yazılır. Ancak 8 bölü kök 10 şeklinde yazılan sayımız A bölü B şeklinde yazılmış oluyor mu? Siz diyeceksiniz ki tabii ki oluyor hocam. Ancak gençler bakın rasyonel sayı istiyor. Yani A ve B'lerin tam sayı olmasını istiyor. A dediği sayı tam sayı ama B dediği tam sayı değil. Kök 10 tam sayı değildir. Ondan dolayı doğru cevabımız C seçeneği. D seçeneğine de bir bakalım yine de. Kök 0 dediğimiz sayı zaten direkt olarak 0 diye dışarı çıkan bir sayı. Üçüncü sorumuzun doğru cevabı C seçeneği oluyor.
Dördüncü sorumuzdayız. İşleminin sonucu aşağıdakilerden hangisiyle çarpılırsa sonuç irrasyonel bir sayı olmaz diyor. Şimdi bakalım. Burada karekök içinde karekök sayılarda en dipten başlamamız gerekiyordu. Kök 64 dediğimiz sayı bu karekökün dışına çıkar. Ne diye çıkar? 8 diye çıkar. 12 eksi 8 var burada. 12'den 8 çıkarttım 4. Şimdi olay şuna dönüştü. Orada üst üste yazacağım karışmasın diye şuraya yazayım. 16 artı karekökün içinde bakın karekökün içindeki 12 eksi 8 yazdım buraya 4. Şimdi buradaki karekökün dışına 4 ne diye çıkacak? 2 diye çıkacak. Bu arkadaş 16 artı 2 olacak karekökün içinde. Bu da toplarsak kök 18. Şimdi kök 18 dediğimiz sayı hemen a kök b şeklinde yazalım. 9 çarpı 2 şeklinde yazılır. 9 dışarıya 3 diye çıkar. 3 kök 2 olur bu arkadaşın cevabı. Biz bunu neyle çarparsak sonuç irrasyonel olmaktan kurtulur. İrrasyonel sayı olmaz diyor. Tabii ki kök 2 ile çarparsak. Dolayısıyla doğru cevabımız A seçeneği oluyor. Beşinci sorumuzdayız. Kök 41 eksi x ifadesi bir rasyonel sayı olduğuna göre x yerine aşağıdakilerden hangisi yazılamaz demiş. Bu şıklardan tek tek deneyerek gidelim biz bunu. Karekök içinde 41'i yazdım, eksisini koydum. A seçeneğindeki eksi 8'i yazacağım. Ancak negatif bir sayı olduğu için parantez içinde yazdım tabii ki. Bu durumda eksi eksiyi gördü, ne oldu? Artı oldu bunlar. Artık toplamam gerekiyor. 41 8 daha 49. Peki kök 49 dediğimiz sayı dışarıya 7 diye çıkar ve bu sayımız bir rasyonel sayı olur. Bu arkadaş yazılabilir. Gitti. B seçeneğine bakıyorum. 41 eksi 6'yı yerleştiriyorum. Pozitif olduğu için paranteze falan gerek yok biliyorsunuz. 41'den 6'yı çıkarttığım zaman ne olur sonuç? 35 olur. 35 dediğimiz sayı karekökün dışına çıkabilir mi? Çıkamaz. Bu arkadaş rasyonel bir sayı değil, irrasyonel bir sayı oluyor. Dolayısıyla B seçeneği yazılamaz. Ancak diğer seçenekleri isterseniz inceleyelim, kontrol edelim. Burada yine C seçeneğine baktığımız zaman 41 eksi 16 olması gerekiyor. 41'den 16'yı çıkartıyoruz. 30, 20, 25 oluyor değil mi? 25 dediğimiz sayı dışarıya 5 diye çıkar ve kurtuluyor. Rasyonel sayı oluyor. 40'ı deniyorum gençler. 41'den 40'ı çıkartıyorum. Bu arkadaş kök 1 olur. Kök 1 ise dışarıya 1 diye çıkan bir sayı. Bu da artık kurtuluyor. Dolayısıyla 5. sorumuzun doğru cevabı da B seçeneği oluyor. 6. sorumuzdayız. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. A şıkkında diyor ki 9 sayısı bir gerçek sayıdır. Yani reel sayıdır diyor. Gençler 9 sayısı bir doğal sayıdır, tam sayıdır. Aynı zamanda bir gerçek sayıdır. Bu arkadaş doğru.
0 tam %29 9 devreden sayısı demiş. Bu sayı rasyonel bir sayıdır demiş. Devirli ondalıklı sayıların tamamı A bölü B şeklinde yazılabildiği için bu arkadaş rasyonel sayıdır. Bu da doğru. Kök 1 sayısı irrasyonel bir sayıdır demiş. Kök 1'in dışarıya çıkabilen bir sayı. Kök 1'in değeri nedir? 1'dir. 1 dediğimiz sayı rasyonel bir sayıdır. İrrasyonel bir sayı değildir. Bu arkadaş yanlış. Her ihtimale karşı yine de D seçeneğine de bakıyorum ki burada olayı görelim. Kök 0 tam %25 demiş sayısı bir gerçek sayıdır. Bakalım bu arkadaşı 25 bölü 100 diye yazılır bu arkadaş. 25 bölü 100 dışarıya 5 bölü 10 diye çıkar. 5 bölü 10 dediğimiz sayı ise bir nedir? Rasyonel bir sayıdır. Rasyonel bir sayı olan sayılar da zaten gerçek sayıdır, reel sayıdır. Aynı zamanda bu da doğru. 6. sorumuzun doğru cevabı da C seçeneği oluyor. 7. sorumuzda diyor ki yukarıda verilen tablonun doğru olması için hangi iki sayının yeri değiştirilmelidir demiş. Rasyonel sayı bakalım eksi 6 bu arkadaş rasyonel sayı mı? Evet, Q rasyonel sayı. Pi dediğimiz sayı kesinlikle irrasyonel bir sayı. Burada bulunmaması gerekiyor. Diğerlerine de bakalım. 1 tam onda 8 devirli ondalıklı sayıların tamamı rasyonel sayıdır. Q ile gösterdik. Kök 289 dediğimiz sayı bu arkadaş 17 diye kökün dışına çıkar. Karekök 17'dir. 17 dediğimiz sayı ise bir rasyonel sayıdır. Yani bu tabloda sol tarafta pi gidecek. Onu tespit ettik. Sağ tarafa bakalım. İrrasyonel sayı kök 3 kökün dışına çıkamadığı için bu arkadaş irrasyonel sayı. Kök 18 kökün dışına çıkamıyor, irrasyonel sayı. Kök 1,21 onu şurada göstereyim. 121 bölü 100 şeklinde yazılır bu arkadaş. Bu da 11 bölü 10'dur. 11 bölü 10 dediğimiz sayı karekökün dışına tamamen çıkabilen bir sayı. Dolayısıyla bu arkadaş ne olacak? Q olacak. Q ile gösterilen rasyonel sayı olacak. Eksi kök 40 demiş. Kök 40 dışarıya çıkabilen bir sayı mı? Hayır, çıkamaz. Bu da irrasyonel sayı. O zaman şu iki arkadaş yer değiştirmesi gerekiyor. Yani pi ve kök 1,21. Dolayısıyla doğru cevabımız B seçeneğinde var. 8. sorumuzda diyor ki yukarıda verilen sayı dizisinde kaç tane irrasyonel sayı vardır diyor. Kök 1'den başlamış, kök 80'e kadar gitmiş. Peki burada kaç tane sayı var? 1'den 80'e kadar 80 tane sayı var. Şimdi bu 80 tane sayının içinden ben rasyonel olanları bulayım ki burada irrasyonel olanları da çıkartacağım. Yani rasyonel olanları çıkartacağım ve irrasyonel sayı olanları bulmuş olacağım. Önemli olan burada kaç tanesi rasyonel sayıdır? Onları şuraya yazayım. Bakın kök 1 kökün dışına çıkabilen bir sayı. Rasyoneldir. Kök 4 rasyonel. Sonra kök 9, kök 16. Tam kare sayıları aslına bakarsanız yazıyoruz. Kök 25. Başka 36, kök 36 yazdık. Kök 49, Kök 8 kere 8 64 ve 9 kere 9 81 ama o yok. Şunlara kaç tane bakalım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tanesi rasyonel çıkartıyorum. Geriye kalan 72 adet buradaki sayı dizisindeki sayıların irrasyonel sayı oluyor. Doğru cevabımız da C seçeneğinde. 9. sorumuzdayız. Aşağıda verilenlerden hangisi rasyonel sayıdır demiş bu verilenlere göre. Şimdi A seçeneğinden başlıyorum. A bölü B demiş. Kök 20'yi kök 5'e böl diyor bana. Bakalım bölelim. Bu aynı karekök içinde bölme işlemini yapabiliyoruz biliyorsunuz. Kök 20 bölü 5'ten kök 4 yapar ki bu arkadaş 2 diye çıkar. Peki 2 nedir? Rasyonel bir sayıdır. Dolayısıyla A seçeneğimiz doğru cevap. Ancak diğer seçeneklerde yine bakıyorum tabii ki. Merak eden arkadaşlar olabilir. Karekök içinde A ile B'nin çarpımı demiş. A dediğimiz kök 20 çarpı B dediğimiz kök 5. Şu şekilde çarpmam isteniyor. Peki çarpalım. Karekök içinde 20 ile 5'i çarptım ancak bu da yine karekök içinde. Bunlar 100 yapar çarpımların sonucu. Şimdi şu arkadaş dışarıya çıkıyor ancak en dışına çıkamıyor tabii. Bir üst aşamasına çıkıyor. Kök 100 10 diye çıktı. Peki bu 10 ne yaptı burada? Kaldı. Gariban burada kaldı, çıkamadı. Dolayısıyla bu arkadaş nedir? Bir irrasyonel sayıdır. Dolayısıyla bu arkadaş gitti. A artı B diyor. Bunu yapabilmek için biliyorsunuz karekök sayılarda toplama çıkarma işlemlerinde ne yapmamız lazım? Karekök işlerini eşlememiz lazım. Bakalım buna. A kök B şeklinde yazıyorum. 2 kök 5 yapar bu arkadaş. Şimdi bunları toplayalım. 2 kök 5 artı kök 5 dedik. İkisini topladım. 3 kök 5. 3 kök 5 dediğimiz sayı bakın şuradaki kök 5'ten dolayı bu arkadaş irrasyonel sayıdır. Bu da olmadı. D'ye bakıyoruz. A eksi B yani 2 kök 5'ten kök 5'i çıkartmam isteniyor. Yani bunun katsayısı da zaten 1 biliyorsunuz. 2'den 1 çıktı 1. 1 kök 5. Sadece kök 5 yazmam yeterli. Bu arkadaş da yine karekökün içinde. Bundan dolayı bu da gidiyor. Doğru cevabımız A olduğunu görmüş olduk. 10. sorumuzdayız. Eksi 9 bölü 20 sayısı için aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Doğal sayıdır demiş. Doğal sayı olamaz. Çünkü doğal sayılar 0, 1, 2, 3, 4 şeklinde giden sayılar. Bu gitti. Tam sayı. Tam sayılar doğal sayılara bir de negatiflerini eklersiniz. Eksi 1, eksi 2, eksi 3. Nokta nokta nokta. Bunlar bu şekilde gider. Bu arkadaş tam sayı değildir. Kesirli bir sayıdır. Peki bu arkadaş irrasyonel bir sayı mı? Kesinlikle irrasyonel sayı değil. Çünkü kökün içinde falan değil. Böyle bir şey yok. Dolayısıyla irrasyonel sayı değildir. Rasyonel sayıdır demiş. A bölü B şeklinde yazılabilen bir rasyonel sayıdır bu arkadaş. Bir kesirli sayıdır. Doğru cevabımız D seçeneği olur.
11. sorumuzdayız. Aşağıda alanları verilen karelerden hangisinin bir kenar uzunluğu demiş rasyonel sayı değildir. Yani irrasyonel sayı olanı bulmaya çalışıyoruz. Şimdi bu arkadaş alanı 5 tam 10'da 4 4 devreden sayısı. Bunun bir kenar uzunluğu ne yapar? Alanı 5 bu şekilde olan sayının bir kenar uzunluğunu bulmak için karekökün içine almamız lazım. Karekök içinde 5 tam 10'da 4 4 devreden sayısı. Şimdi bu arkadaşı düzenleyelim. İlk önce 5 tam 10'da 4 dediğimiz sayıyı hemen şurada çevirelim. Nasıl çeviriyorduk rasyonel sayıya? Yani kesir olarak nasıl çeviriyorduk biz bunu? Sayının tamamını yazıyoruz. Eksi devretmeyen kısım, bakın 5 var burada devretmeyen kısım görmüş olduğunuz gibi. Bölü virgülden sonra devreden sayı kadar 9. Bir tane sayımız devretmiş. Devretmeyen sayı kadar 0, ancak devretmeyen sayı olmadığı için onun için 0 eklemedik. 54'ten 5 çıkarttım. 49 bölü 9. Şimdi bu arkadaşın değeri karekök içinde 49 bölü 9. Bu da dışarı çıksın. Bunların ikisi de çıkabilen sayı 7 bölü 3 diye çıkar ki bu arkadaş bir rasyonel sayıdır. Bize olmayanı istiyor. A seçeneğini eledik. B seçeneğine bakıyorum. Alanı 0 tam %25 ise bir kenar uzunluğu 0 tam %25 yapar. Karekök içinde. Bu da 25 bölü 100 yapar. Karekökün içinde yine bu da. Bu arkadaş da dışarıya 5 bölü 10 diye çıkar. 5 bölü 10 dediğimiz sayı bir rasyonel sayıdır. Bu da gitti. Şimdi kök 16 diyor. Kök 16 dediğimiz zaten 4 demektir. Bu alanı bir kenar uzunluğu kök 4'tür. Kök 4 ise 2 diye çıkar. 2 dediğimiz sayı bir rasyonel sayıdır. Bu da gitti. D seçeneğini inceliyoruz. Yine alanı 1,25 ise bir kenar uzunluğu karekök 1 tam %25 şeklinde yazarız. Bunu da çeviriyorum yine 125 bölü 100 diye yazarız. Bu da karekök içinde 125 bölü 100 dışarıya çıktı. 10 diye çıktı ama 125 dışarıya çıkamadı. Neden çıkamadı? A kök B şeklinde yazabilirsiniz siz bunu. 5 kök 5 yazabilirsiniz ama o yine karekök içinde kalan bir sayı olacak ki bundan dolayı da bu sayı rasyonel sayı değildir. Aradığımız cevap D seçeneğinde var. 12. sorumuzdayız. Yukarıda verilen ifadelerden kaç tanesi pi sayısı için geçerlidir diyor. Şimdi pi dediğimiz sayı nasıl bir sayıdır? İrrasyonel bir sayıdır. Doğal sayı mıdır? Doğal sayı değildir. Bu geçerli değil. Tam sayı mı? Tam sayı da değil. Rasyonel sayı değil. İrrasyonel sayı mı? Evet, irrasyonel sayıdır pi. Peki gerçek sayı mıdır? Gerçek sayılar zaten irrasyonel sayılar ve rasyonel sayıların birleşiminden oluşan sayılar olduğu için bir sayı irrasyonel sayısı otomatikman gerçek sayı olacağı için aynı zamanda gerçek sayıdır. Kaç tanesi için geçerli? 2 tanesi için geçerli. Doğru cevabımız B seçeneğinde var. 13. sorumuzda diyor ki yukarıda verilen sayı aşağıdakilerden hangisiyle toplanırsa sonuç rasyonel sayı olur demiş.
Tabii ki bu arkadaşı düzenlemek lazım. Kök 50 dediğimiz sayı karekök içinde 25 çarpı 2 şeklinde yazılır. 25 dışarıya alacağım. Şimdi bu sayımız ne oldu? Şuradan itibaren yazayım. Baştan itibaren 5 eksi 25 dışarıya aldım. 5 kök 2. Bu sayımız zaten irrasyonel bir sayı. Rasyonel olması için şuradaki 5 eksi 5 kök 2 var ya, bundan kurtulmam lazım. Şimdi A seçeneğini deneyelim. 5 eksi 5 kök 2'ye ben A seçeneğindeki toplanırsa diyor ekliyorum. Neyi? 5 kök 2'ye ekliyorum. Toplarsam eksi 5 kök 2 ve artı 5 kök 2 birbirini götürür. Yani toplamı 0 yapar. Geriye ne kaldı? 5 kaldı. 5 dediğimiz sayı rasyonel sayı olur. İşte aradığımız cevap A seçeneğinde var. 14. sorumuzdayız. Yukarıda verilen sayılardan rasyonel olanların sayısının irrasyonel olanların sayısına oranını sormuş. Hemen bakalım. Kök 12 bölü 27. Şimdi bu 12 bölü 27 dediğimiz sayı. İlk önce bir sadeleştirelim bu ikisini de 3'e bölünür değil mi? 3'e böldük 4, 3'e böldük 9. 4 bölü 9 dediğimiz sayı dışarıya 2 bölü 3 diye çıkar. Tamamen dışarıya çıkabilen bir sayı olduğu için bu arkadaşımıza biz ne diyoruz? İrrasyonel sayı değil, rasyonel sayı diyoruz. Yani şu arkadaşımız Q ile gösterebiliriz. Şuraya yazalım. Q dedik. Pi dediğimiz sayı zaten otomatikman irrasyonel olan bir sayı. I ile gösterdik. 1 bölü 6. 1 bölü 6 dediğimiz sayı dışarıya çıkabilen bir sayı mı? Hayır, dışarıya çıkabilen bir sayı değil. Dolayısıyla bu arkadaş nedir? Bir irrasyonel sayıdır. Şimdi 8 bölü 0 demiş. 8 bölü 0 dediğimiz sayının matematikte tanımsızdır. Bu yeri yoktur yani. Dolayısıyla bu arkadaş ne rasyoneldir ne de irrasyoneldir. O zaman ne yapacağız? Bu arkadaşı direkt olarak eledik. Bunu hiçbir şekilde hesaba katmayacağız. Bir gerçek sayı değildir 8 bölü 0. 5 bölü 3 dediğimiz sayıya bakıyorum. A bölü B şeklinde yazılmış. Çok güzel, temiz bir iş. Dolayısıyla Q ile gösterilen rasyonel bir sayı. Şimdi 3 tam onda 9 demiş bakın. 9 devreden sayısı. Hemen onu çevirelim karekökün içinde ama karekökü daha sonra yazalım. Nasıl çeviriyorduk? Sayının tamamını yazdık. 39. Eksi devretmeyen kısım buradaki 3 var değil mi? Bölü virgülden sonra devreden sayı kadar 9. Bir tane sayı devretmiş. Onun için 9 koydum. Devretmeyen sayı kadar 0 ama devretmeyen sayı olmadığı için bunun yerine 0 yazmadık. 39'dan 3 çıkarttım. 36 bölü 9. Şimdi bunlar tabii ki karekökün içinde gerçekleşiyor bu işlemler. Bu arkadaşın karekökü var görmüş olduğunuz gibi. Bu da karekök içinde. Peki bu arkadaş dışarıya çıkabiliyor mu? Çıkıyorsa rasyonel olacak. Çıkamıyorsa irrasyonel diyeceğiz. 36 bölü 9 dışarıya 6 bölü 3 diye çıkar. Bu da zaten 2 yapar. Dolayısıyla bu arkadaş ne oldu? Bir rasyonel sayı oldu. Q ile gösterdik bunu. Şimdi 6,25 diyor. Bu arkadaş ise 625 bölü 100 şeklinde yazılır bu arkadaş. Karekökün içinde 625 dışarıya 25 diye çıktı. %10 diye çıktı. 25 bölü 10 tamamen karekökten kurtuldu. Dolayısıyla bu arkadaş nedir? Q ile gösteririz. Rasyonel sayıdır.
6 tam onda 4'e bakıyorum. 64 bölü 10 şeklinde yazılır karekökün içinde. 64 kurtardı kendini, çıktı. Ancak garibim 10 içeride kaldı, çıkamadı. Bir tane daha bu sayıda karekök sayı varsa dolayısıyla bu sayıya biz ne diyeceğiz? İrrasyonel sayı diyeceğiz. İşte bura biz I ile gösterdiğimiz irrasyonel sayı diyoruz. Şimdi artık tespit edelim. Neyin neye oranını soruyordu bize? Rasyonel olanların irrasyonel sayı olanlara. Rasyonel olanları sayalım. Şu arkadaş 1. Başka arıyorum. 2. Şurada 3. Şurada 4. Rasyonel olanların sayısı 4 bölü irrasyonel olanların sayısına bakalım. Şu var 1. Şu var 2. Başka nerede var? Şu var 3. Başka da kalmadı. 3 tanesi de irrasyonel. Dolayısıyla 4 bölü 3 oluyor. Doğru cevabımız C seçeneğinde var. 15. sorumuzdayız. Yukarıda verilen sayı doğrusunda 6 ile 7 arasındaki sayılar aşağıdakilerden hangisi ile ifade edilebilir diyor. 6 ile 7 arasındaki sayılar. Tam sayılar demiş. 6 ile 7 arasında tam sayı yoktur. İrrasyonel sayılar demiş. Şimdi 6 ile 7 arasında irrasyonel sayı var mı? Var. Mesela nasıl sayılar var? 6 dediğim sayı kök 36'dır bakın. 7 dediğim sayı kök 49'dur. Arada mesela atıyorum burada kök 40 bu aradadır. Kök 40 dediğimiz sayı irrasyonel sayı mı? İrrasyonel sayı. Var ancak burada irrasyonel olmayan sayılar da var. Yani bu yeterli değil. Bu gitti. Rasyonel sayı var mı? Var. Mesela ne gibi? 6 tam 10'da 3 gibi sayılar. Bunlar da var. Rasyonel sayılar var ama irrasyonel sayılar var. Bu da yeterli değil. Gerçek sayılar demiş. Tabii ki bu arada rasyonel sayılar ve irrasyonel sayılar var burada. Dolayısıyla 15. sorumuzun doğru cevabı ne olması gerekiyor? D seçeneği olması gerekiyor. 16. sorumuzdayız. Yukarıda verilen işlemlerden hangilerinin sonucu rasyonel sayıdır demiş. Kök 20 dediğimiz sayı 4 çarpı 5 2 kök 5 şeklinde yazılabilen bir sayı. Peki 2 kök 5 eksi 2 kök 5 ne yapar? 0 yapar. 0 dediğimiz sayı nedir? Bir rasyonel sayıdır. Q ile gösterdik. Güzel. Devam ediyoruz. Şurada 5 kere 5 25. Karekökün içinde ise çarpıyoruz. 3 kere 6 18. Peki 25 dışarıda eyvallah ama kök 18 dışarıya çıkabilen bir sayı mı? Hayır, çıkamıyor. Dolayısıyla bu arkadaşa ne diyeceğiz? İrrasyonel sayı diyeceğiz. Üçüncü soruda şöyle bir şey var. Hemen onu şurada yapalım. Yan yana bir bölme işlemi vermiş ama alt alta yazayım onu. 7 kök 3'ü böleceğim. Neye? 5 kök 12'ye. Şimdi şu arkadaş zaten katsayı 7 bölü 5. Bunu bir ayıralım. Çarpı. Diğerini ise aynı karekök içinde bölme işlemini gerçekleştireceğim. 3 bölü 12 diye yazdım ben bunu. 3 bölü 12 dediğim sayı sadeleşir değil mi? Şurası 7 bölü 5 vardı çarpı. Karekök içinde 3'e böldüm 1, 3'e böldüm 4.
Peki 1 bölü 4 dışarıya çıkar mı? Tabii ki çıkar. 7 bölü 5 çarpı bu arkadaş 1 bölü 2 diye dışarı çıkar. Cevabımız 7 bölü 10 olur. 7 bölü 10 dediğimiz sayı ise bir nedir? Rasyonel sayıdır. Q ile gösterebiliriz. 4'e bakıyorum. Burada ise 9 bölü 10 karekökün içinde yazdım. Artı hemen kesir olarak yazıyorum. 16 bölü 10 diye yazdım. Şimdi burada 9 dışarıya çıktı. Ne oldu 9 dışarıya çıkınca? 3 diye çıktı. Ancak karekökün içinde 10 kaldı. Zaten belli etti kendini ama devam edelim. 4 bölü kök 10 dedim. Topluyorum. 7 bölü kök 10 yaptı bu arkadaş. 7 bölü kök 10 rasyonel midir? İrrasyonel midir? Kök 10 var burada. Kökün dışına çıkamayan bir sayı var bu sayıda. Dolayısıyla bu arkadaş da irrasyonel sayıdır. Onu da şuraya yazalım. Bize neyi soruyor? Rasyonel olanları soruyor. Rasyonel olanlar 1 var ve aynı zamanda 3 var. 1 ile 3 doğru cevabımız A seçeneğinde var.